Samatya'nın tarihi sokaklarında güneşin en parlak olduğu saatlerde bile kaybolmayan bir söylenti dolaşır. Eskiler anlatır, yeniler dinler ama kimse cesaret edip de peşine düşemez. Derler ki Samatya'da bir gölge vardır. Ama bu bildiğiniz gölgelerden değil, ışıkta bile karanlık kalan, kendi başına hareket eden esrarengiz bir gölge. Hikayeye göre bu gölge ne bir insana aittir ne de bir nesneye. Yüzyıllardır o daracık, Arnavut kaldırımlı sokaklarda sessizce süzülür durur. Bazen bir evin cumbalı penceresinin altında belirir. Bazen de balıkçı teknelerinin yanaştığı sahilde. Onu görenler önce ne olduğunu anlayamaz. Sadece tuhaf, yersiz bir karanlık fark ederler. Sanki o noktada güneş ışığı hükmünü yitirmiştir. Asıl ürkütücü olan ise ondan sonrası. Merakına yenik düşüp bu gölgenin nereye gittiğini görmek için peşine takılanlar olurmuş. İşte efsanenin en karanlık kısmı da burada başlıyor. Gölgeyi izleyen kişi o gece tuhaf rüyalar görürmüş. Sabah uyandığında ise hayatının en büyük şokunu yaşarmış. Aynanın karşısına geçtiğinde orada kimse olmazmış. Evet, yanlış duymadınız. Bedenleri oradadır, nefes alıp verirler ama yansımaları sonsuza dek kaybolurmuş. Ayna onlara bomboş bakarmış. Kendi yüzünü bir daha asla görememek, kimliğini, benliğini yitirmek gibi bir şey bu. Samatya'nın gölgesi sadece yansımanızı değil, ruhunuzdan bir parçayı da çalar derler. Peki bu gölge kimdir? Neden oradadır? Kimilerine göre sevdiğine kavuşamadan ölen birinin ruhu, kimilerine göre ise bu topraklarda işlenmiş eski bir günahın lanetidir. Sebebi ne olursa olsun Samatya'nın sakinleri o gölgeyle aralarına mesafe koymayı çoktan öğrenmiş. Eğer bir gün yolunuz Samatya'ya düşer ve yersiz bir karanlık görürseniz sakın merakınıza yenilmeyin. Sadece arkanızı dönün ve geldiğiniz yoldan geri gidin. Çünkü bazı sırlar gölgede kalmalıdır. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.